Diş taşlarımı temizlettirmeye geldim. Birazcık sızlayacakmış, korkuyorum. Ama çok değil. Biz nelere dayandık. Diyormuşum, şaka. Şu an hiç sırası değil ama sandalet giydim. Ayaklarım çok çirkin. Evet arkadaşlar. Dişçiden çıktık annemle. Annem paraları bayıldı.
Her zamanki gibi.
<laughs> İnşallah bir değişiklik vardır. <laughs> Yani çok sürmedi, çok az. Böyle belli başlı dişlerimde acıdı gibi böyle. Sızlar falan demişlerdi ama bende hiç öyle şeyler olmadı. Sadece şey, makineyi hissettim beynime kadar. Ama o her işlemde oluyor zaten. Benim kızımın güzelliğine bakın. Benim kızım deli. Tüm gün burada duruyor. Manyak. Bir de düşüyor mis gibi. İnsan bir yatar şuraya. Eskiden buraya yatıyordu. Ama manyak. Götünde kurt var. <laughs> Götünde kurt var kızımın. Şimdi annemlerle dışarı çıkacağız. O yüzden hızlıca bir hazırlanacağım. Sanırım kot pantolon giyeceğim. Çünkü ben bayağıdır giymiyorum. Hem de öyle bir giyesim geldi. Şöyle bir kot pantolonum var ama birazcık şey. Aa, bayağıdır tight da giymiyorum ama neyse, tight giyeyim şimdi. Böyle şey bu birazcık kısa. Bunun altına e, uzun çorap giymem gerekiyor. Ya ben öyle daha rahat ediyorum. O yüzden şöyle Nike uzun çoraplarımı alıyorum. Sanırım şöyle bir tişörtümü falan alabilirim üstüne. Bakacağım. Yani şuna bakın ya. Şunun mallığına bakın. <laughs> Manyak. Manyak. Okey. Giyindim sayılır. Yani zaten çok bir, bir şey beklemiyordum bu kombinde. Pantolonum böyle. Birazcık kısa. E, çorap giyeceğim. O yüzden o açığı kapatacak. Hani altı çok çirkin durmayacak. Burayı da böyle içine sokmayı düşündüm. Bu şekilde. Yani zaten hani çok bir şey yapmayacağız. Çok da wow bir kombin olmasına da gerek yok. Bu okey gibi geldi bana. Birazcık parfümleneyim. Şöyle saçlarımı iki yandan tutturacağım. Bence tatlı olur. Tamam, oldu.
Piştim. Cam da açık. Bitti arkadaşlar, çıkıyorum. Çanta olarak da her zamanki şunu alacağım. İçi bomboş olsa bile yine de alacağım. Hatta şu gözlüğümü de alacağım. Hadi bay. Annem çok ısrar etti. Işıkları da çek, ışıkları da çek. Ah. <laughs> Al sana ışık. Aa bak seni çektim ışıkla.
Bir sağa döndüm, bir sola döndüm, deliye döndüm.
Canlar, ben hazırlandım. <laughs> Sadece tek küpemi takamadım. Çok çok sıcak. Bu hangi gözlük şimdi? Bu siyah. O annem <laughs> olmaz. Anneme beyazı alayım. Bunu şöyle koyayım. En kötü bunu ben takarım. Kahverengi o takar. Bakın. Bende de çok çirkin oluyor. <laughs> Neyse. Söyle hadi.
Evet arkadaşlar, merhaba, ben Sıla Nur'un kanalına yeni video eklemesi için ısrar ediyorum. Bu da bana kızıyor, diyor ki anne o zaman al kendin çek. Gidiyor geziyor, hiçbir yere çekmiyor. Ondan sonra diyor ki çekecek bir yer mi var? Ne çekeceğim orayı, ne çekeceğim burayı. Bugün şimdi bir, e, nereye gidiyoruz? Eminönü tarafına gideceğiz galiba. Ömer gelmedi. Tabii güneş çıktı, göremiyorum hiçbir yeri. Sonraki gittiğimiz yerde görüşürüz. Bye. Bak bu kadar.
Aha.
Evet arkadaşlar, küçüklüğümdeki kumbaram. Daha da böyle yuvarlak kumbaram vardı. Üstten atıyordum. Demir kumbara. Bankaya götürüp banka açıyordu. Nerede para o zaman yoktu ki. <laughs> Kendimiz sallayıp dökmeye çalışırdık şuradan. Ama çok güzel bir duygu. Şimdi onları görüp e, tekrar yad etmek hoş ve güzel bir şey.
Arkadaşlar biz bayağı gezdik. Şimdi balık ekmek için... Balık ekmek için miydi? Hayır. Sultanahmet Köftecisi için yukarıya doğru çıkıyoruz.
Tekrar Tahtakale'den yürüyoruz.
Sultanahmet Köftecisi ararken yolda Celil Usta bulduk. Oturduk döner yiyeceğiz. Bayağı bir süre video çekemedim ama e, şimdi Gülhane Parkı'ndan geçtik. Ayasofya Camisi'ne falan girdik. Artık eve gidiyoruz çünkü çok yorulduk. Öyle bayağı dolaştık. Güzel bir gündü. Günaydın. Kargom gelmiş. Gelin birlikte açalım. Yataktan valla kargo sayesinde kalktım. Proxim kargosu. Aynen. Belli oluyor zaten. Ay bunları patlatmaya bayılıyorum. Neyse sonra patlatırız. Ama mesela bunun niye şeyi yok? Böyle dışında kapalı ya genelde. Ondan yok. O beni irite etmedi değil ama sıkıntı olacağını zannetmiyorum çok. Göstereyim baştan. Güneş kreminden iki tane aldım. Birazcık küçük. Bu kaç milim? elli milim. Ama şu an gerçekten güneş kremlerinin fiyatları çok yüksek. Proxim'de de bütün ürünler otuz T L'ye düşmüştü. İşte o Boom Butter'lar falan filan. Bütün Proxim ürünleri otuz T L'ye düşmüştü. B B krem falan da vardı. Hala indirim devam ediyor mu bilmiyorum. Eğer devam ediyorsa bakabilirsiniz. Ya benim alacaklarım zaten bunlardı. Ama işte Boom Butter'ı falan da denemek istiyordum. Ama birazcık pahalı tutuyordu. O yüzden şey yapmamıştım, almamıştım. Böyle bu üçüne yüz on küsür lira para verdim. Bunu zaten herkes de görüyordum yani. O yüzden denemek için aldım. Bir de bir sürü e, serum vardı.
Ama hangisini alıp hangisini almak arasında kararsız kalmışım. Böyle hepsini sepete ekledim falan. Hatta bir tane kırmızılı vardı. Onu da çok merak ediyordum. Ama bana en yakın olan buydu. Çünkü benim zaten cildimde tek problemim hem lekelerim hem de işte sivilcelerim. Bu kadar. Bir de hani bazen siyah noktalarım falan dikkat çekerse. Bu kadar. Başka hani zaten cildimde bir şey yok yani. O yüzden e, en uygunu bana buydu. O yüzden bunu aldım. <laughs> Bu arada bu açılmış gibi ha. Neyse. Çok merak ettim yapısını. Şöyle bir elimle deneyeyim. Bütün serumların e, yorumlarını okudum ve gerçekten serumlar bayağı iyi sanırım. Hani birkaç tane daha denemek isterim açıkçası. Çok güzel. Çok güzel kokuyor. Yanlış almıyorsam eğer. Çünkü çok az sıktım. Hindistan cevizi bir alt tabanı var gibi. Ben bu arada bunları şeyden aldım direkt. En çok satanlar kısmından aldım. Hani tüm ürünlerde de, yani tüm ürünler zaten otuz liraydı hepsi ama ben direkt en çok satanlara girdim çünkü hani önerilenleri almak daha mantıklı geldi bana. Bir de bu arada dikkatimi şey çekti. Ben bunları sabah direkt gördüm tam indirimi. Sonra benim kartımda para yoktu. Babam da evde değildi. Babamın kartından alışveriş yapmam için de e, S M S falan gidiyor. Uğraşmam lazım anlayacağınız. O yüzden ben alamıyordum bunları. Sonra dedim ki bütün hani influencerlar paylaşır. Bu indirim biter. Bu indirim hani ürünler biter daha doğrusu. İşte bana hiçbir şey kalmaz. Ben hiçbir şey alamam diye düşündüm, tamam mı? Sonra işte kızlara söyledim. En azından dedim ben faydalanamıyorum. Kızlar faydalansın. Onlar bayağı bir alışveriş yaptı etti. Sonra bakın o günden bugüne ben bunları ne zaman sipariş ettim? Cuma günü sipariş ettim. Aradan kaç gün geldi geçti. Bugün pazartesi. Kimse paylaşmadı. Bir kişi bile. Sadece Proxy'nin kendi reklam vermiş Instagram'a. Onda gördüm o kadar. Dedim ki demek ki her şey gerçekten linkmiş. Her şey gerçekten paraymış. Kimse kimsenin iyiliğini düşünmüyor. Çünkü hani bunun linkini verseler veremezler. Çünkü nasıl diyeyim, bir şey kazanmayacaklar. Çünkü Proxy'nin kendi sayfasından almanız gerekiyor. E, Trendyol linki veremiyorlar. Çünkü Trendyol'da indirime girmemiş. Pahalı. Ona da baktım. Girseydi verirlerdi bu arada, emin olabilirsiniz. Bilmiyorum, bir garip geldi, anladınız mı? Hani tamam belki birçoğunun haberi yoktu böyle bir indirimden falan vesaire ama eminim ki haberi olanlar da almadı. Ben şimdi iki saniyelik bir bakayım. İndirim hala devam ediyorsa siz de gidip alın. Proxy'nin galiba on yedinci yıl falan filan o tarz bir şeyiymiş. O yüzden bütün ürünler otuz liraydı. Maalesef eğer indirim hala devam ediyor olsaydı e, gidip bakın diyecektim ama indirim bitmiş arkadaşlar. Bütün ürünler eski fiyatına çıkmış. Selam. En son sizi sabah kargo açarken bırakmıştım. Ve valla tüm gün evdeydim. Sadece videonun editini yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım. Çok uğraştım video editiyle çünkü böyle sanki içime sinmiyormuş gibi hissettim.
Çok uğraştığımı büyük ihtimalle anlamayacaksınız. Çünkü çoğu şeyi sildim. Yani kestim attım. Mesela arada bir gün falan daha vardı. Ama böyle ya çok bölük bölük çektiğim için günleri, mesela günün başı var sonu yok. O yüzden size hani onu izletmek istemediğim için o günü mesela siliyorum direkt aradan falan filan. Böyle şeyler olduğu için siz büyük ihtimalle fark etmeyeceksiniz bile. Ama benim için yorucu bir editti. Videonun sonu olmadığı için de şimdi <laughs> geldim. Yarın yeni bir videoya başlayacağım. O yüzden bu videoyu bu akşam yüklemeyi planlıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram adresimi buraya yazıyorum. Bakmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu arada her videoda bir soru soruyorum. Fark etmişsinizdir belki. Bu videoda da şunu sorayım. Bu hafta Afterlife'ı izlemiştim. Yine bir takipçimin önerisiydi. Ve ben çok beğendim. Gerçekten hem anlamlı hem güzel hem de böyle çok uzun olmayan, sizi baymayan bir dizi önerisi isterseniz Afterlife'a bakabilirsiniz. Siz de şu sıralar izlediğiniz, çok eski olmasın ve çok bilindik şeyler de olmasın. Çünkü çoğunu izlemiş oluyorum. Yani boşuna gitmesin yorumlarınız. O yüzden böyle favori dizileriniz ya da aklınıza kalan ya da şu sıralar izlediğiniz, beğendiğiniz dizileri yazmayı unutmayın. Film de olur bu arada. Ee, yorumlarda bekliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.